Şimdi aracımız 2017 model Hyundai Accent Blue. Gel şimdi böyle. Araban kaç modeldi abi? 17 idi değil mi? 2017 model arabadan bahsediyoruz. Şuradaki arabanın şase kolunu göster. Arabanın sağ arka şase kolu. Arka podye işlemli. Bunu gören eksper arabaya şöyle altına giriyor, inceliyor. Şaseyi falan hepsini yazıyor. At gözlüğünü de hani kusura bakma ama takıyor. Kurumsalsın sen. Bunu unutma. Kurumsalsın ya. Böyle at gözlüğüyle başlıyor arabanın altta gezmeye. Tamam, arkada şase kolunu hasarlı yakaladı ya, tamam diyor. Senden iyi ustalar var. Bunu kesinlikle unutma. Bu benim için de geçerli. O yüzden ne diyorum? Her zaman arabaya bakarken gözünü açacaksın, dört açacaksın, öyle bakacaksın. Bak adamın yaptığı işçiliğe bak. Demeyi göster. Bak şuradan başlıyor. Sağ marşpiyelden başlıyor. Mastiği görüyor musun? Usta yapmış yani bunu. Görüyor musun usta? Bak o kadar profesyonel yapmış ki eli öpülecek adammış. O adam bunu yapabilir, sanatkar, ama senin de bunu görmeyecek kadar at gözlü olmana gerek yok. Bunu göreceksin. Kurumsal firmasın ya, atladın gittin. Bu adam bu arabaya kaç para verdin abi sen? 700 bin lira mı demiştin? 720 bin lira para vermiş. Yazık günah değil mi? Görmüyor musun sen bunu? Ha? Bunu görmeyeceksen bu insanlar bize neden para veriyor? Ha? Alalım her seferinde 6-7 bin lira, 8 bin lira, 10 bin lira ise cebimize koyalım. Öyle gelişi güzel bakalım. Evrağını da altına yazalım. Evrağımız 24 saat geçerlidir deyip kandıralım. Arkadaşlar ben bu araba konusunda gayet samimiyim. Çok da fazla konuşmak da istemiyorum ama yorumları tamamen size bırakıyorum. Bu bugün bu adamın başına gelmiş, yarın öbür gün sizin başınıza gelmeyecek anlamına gelmiyor. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.